Hepinize merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram, YouTube, TikTok gibi hesaplarınıza izlenme, takipçi, beğeni satın alabileceğiniz güzel bir site göstereceğim. Sitenin fiyatları gayet uygun ve güzel servisleri bulunuyor. Şimdi ilk olarak sitemize kayıt olacağız. Daha sonra kategorilerimize göz atıp hesabımıza Instagram takipçisi satın alacağız. Dostlar, videomuza geçmeden önce kanalımda şu an 2640 abone bulunuyor. Yüklediğim tarihte 3000 aboneye ulaşmayı hedefliyorum. Sizlerin desteğiyle kısa zamanda umarım ulaşırız. Videoyu çekme tarihim Mart'ın 4'ü ve büyük ihtimal Mart'ın 7'sinde 8'inde yayına girer. Sizlerden destek bekliyorum. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi kayıt olmaya başlayalım. Aşağıda verdiğim linke giriyorsunuz ve kayıt ekranımız açılıyor. Kullanıcı adı, isim soyisim, mail adresi, telefon numarası ve şifreyi tekrar yazarak kayıt ol diyerek sitemize kayıt olabilirsiniz. Daha sonra bizleri giriş ekranına yönlendiriyor. Üst kısma kullanıcı adı, alta da şifre yazdıktan sonra isterseniz beni hatırla diyerek giriş yap diyoruz ve sitemize giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hesabımda şu an 188 TL bakiyem bulunuyor. Ayrıyeten de 24 TL harcanan bakiyem bulunuyor. Şimdi sol taraftan menülerimize hızlıca bakalım. Daha sonra siparişimizi oluşturalım. Fiyat listesi kısmından servisleri ve fiyatları görebiliyorsunuz. Siparişler kısmından ise siparişlerinizi ve durumunu inceleyebiliyorsunuz. Bakiye kısmından ise tabii ki site üzerinden sipariş oluşturabilmeniz için siteye bakiye eklemeniz gerekiyor. İsterseniz kredi kartı veya banka kartı bilgilerinizi girerek İninal, Papara da bunlara dahil. İsterseniz de para gönderimi yaparak havale EFT ile yükleme yapabilirsiniz. Kart bilgileri yükleme yapmak için bu kısımdan Shopier'i seçtikten sonra telefon numarası, alta da tutar yazdıktan sonra güvenli ödeme yap diyerek ödeme ekranına yönlendiriliyorsunuz. Ve kart bilgilerinizi yazıp şimdi öde deyip de hesabınıza anlık bir şekilde bakiye yükleyebilirsiniz. İsterseniz de alttaki Ziraat veya Papara hesabına para gönderimi yaparak gönderdiğiniz bankayı seçtikten sonra isim soyisim ve tutar yazarak ödeme bildirimi oluşturabiliyorsunuz. Ödeme bildirimi oluşturduktan sonra hesaplar kontrol edilir. Eğer parayı gönderdiyseniz o bankaya hesabınıza bakiyeniz yansıtılır. Bu da maksimum 15-20 dakika sürüyor. Referans kısmında ise burada gördüğünüz gibi bir link bulunuyor ve bu link herkese özel oluyor. Bu link ile kayıt ettirdiğiniz her üyenin yaptığı yüklemeden %5 kazanç sağlıyorsunuz. İsterseniz Telegram gruplarında veya YouTube'a video çekerek referans kazanabilirsiniz. Benim referans kazançlarımı görebiliyorsunuz. 10 TL, 9.1 TL, 8.25 TL gibi burada referans kazançlarım bulunuyor. Destek kısmında ise herhangi bir sıkıntı yaşarsanız buradan kategoriyi seçip destek talebi oluşturabilirsiniz. Şimdi yeni sipariş kısmına geçelim ve kategorilerimize hızlı bir şekilde göz atalım.
Instagram servisleri bulunuyor. Aşağı iniyoruz. YouTube, TikTok, Telegram, Facebook, Twitter, Clubhouse, Spotify. Arada da Discord vardı bu arada, onu da geçmeyelim. Burada birçok servisleri bulunuyor. Ben SMMX'e özel anlık hizmetlerden satın alacağım. Adı üstünde anlık hizmetler olduğu için anlık bir şekilde gönderim yapıyor. Servislere hızlı bir şekilde bakalım. Türkiye gerçek takipçi %100 Türk ve anlık şekilde gönderim yapıyor. Ayrıca bu yanındaki geri dönüşüm işareti olan servislerin tümü garantili oluyor. Burada da gördüğünüz gibi eğer düşüş olursa da düşen takipçileriniz geri gönderiliyor sizlere. Şimdi buraya geri dönelim. Ben bu servisten alım yapacağım. Instagram gerçek takipçi max 350k çok kaliteli anlık. Buradan da sağ tarafa göz atabilirsiniz. Düşüşte düşüş garantisi yokmuş. Görülen max düşüşte %5, onu da belirtmişler. Şimdi de Instagram hesabımıza dönelim. Yenileyelim sayfamızı. 597 takipçimiz bulunuyor. Şimdi linkimizi kopyalayalım. İsterseniz de hesap kullanıcı adı linkini yazabilirsiniz. Ben bağlantıyı yapıştırdım. Miktar kısmına da 100 diyorum. Ve 1.54 TL gördüğünüz gibi siparişimi oluşturuyorum. Ve siparişimiz oluşturuldu. Sayfamızı yenileyelim. Bakiyemiz de eksildi. Siparişler kısmına da siparişimiz düştü. Şimdi sayfamızı yenilemeye başlayalım. Şöyle şunu kapatayım. Ve gördüğünüz gibi takipçilerimiz gelmeye başladı. Hemen gönderim başlıyor gördüğünüz gibi 6 tane takipçi geldi. Şu an bakalım hemen hesaplara. Zaten Türk takipçi almadığımız için Türk takipçiler gelmiyor. Üstte Türk takipçi servisi de vardı. İsterseniz oradan da bu servisten alabilirsiniz. Yeniliyorum tekrardan. 605 oldu gördüğünüz gibi. Takipçilerimiz sıkıntısız bir şekilde hesabımıza ulaştı. İsterseniz alım yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.